Bu bayramın katli vacip oldu. Rüstem, bir çare bulalım.
Bulalım Sait ağam.
Yani öldürecek miyiz?
Neden olmasın?
Yahu Sait Ağa, bu çok tehlikeli bir iş. Peki diyelim ki bayramı temizlettik. E, e, araziyi kimden satın alacağız?
Orasını muhtar halleder.
Ee, tek varis anası kalır. Anası okuma yazma bilmez ki.
Bunlar oğlunun cenaze evrakı diye parmak bastırır senede.
Olur biter.
Ama biraz zor. Bu iş için profesyonel lazım.
Ben yardım ederim.
Ben de hallederim.
Hı hı.
Sarı kız, sen niye yemiyorsun? Ne oluyor ya? <laughs> İşte rekabetin sonu, birbirlerini vurmaya başladılar. Keşke o iki müteahhit de mefta olsa da köyümüz kurtulsa. Gel bili bili bili. Gel.
Adamının beceriksizliğinden.
Benim adamıma laf etme.
Şşt, kesin dalaşmayı be. Şu bayram belasından nasıl kurtulacağız onu söyleyin.
Tek bir çaresi var ağalar. İş size düşüyor. Nasıl yani? Yollayın kızlarınızı, tavlasınlar adamı. Siz de kapın tarlayı bitsin bu iş.
Hanım, diyorum ki şu inatçı bayramı bizim kızla bir evlendirsek her şey kökünden hallolur. Ne dersin?
İyi olur bey. Zaten ne zaman karşılaşsalar kıza bir haller oluyor.
İyi ya. İş olacak gibiyse benim haberim yokmuş gibi bayrama görünüp konuşsun. Hemen baş göz edelim.
İnşallah bey, inşallah.
<laughs> Ben de fabrikatör olup büyük şehre bir kapı atayım. Gör o zaman keyfimi.
Uyusana artık bey.
Uyku tutmuyor hanım. Kafamda bin türlü düşünce var. Sen Zeynep'in ağzını aradın mı?
Aradım. O dünden razı.
İyi. Benim de rızam gelmiştir. Zeynep'e çıtlatıver. Benden habersizmiş gibi bayrama haber salsın. Gelip bir daha istesin.
Olur ağam. Bu işe Zeynep çok sevinecek.
Ben de, ben de.
Kolay gelsin.
Hoş geldin başımın belası. Aa, sen miydin?
Yoksa başka birini mi bekliyordun?
Allah'ım, gözlerime inanamıyorum. Yoksa rüya mı? Zeynep, bu sen misin?
Evet, inanmıyor musun?
Gülüşünü yiyeyim senin, he mi? <laughs> Kız, sen nasıl geldin buraya? Baban duysa seni kasabın eline düşmüş koyuna benzetir.
Haberli ama habersiz gibi davranıyor. Babam istedi buraya gelmemi.
Bu işte bir bit yeniği var ama dur bakalım. Gel şöyle yürüyelim, tenhada konuşuruz.
Bir gören olursa söz ederler.
Etmezler, etmezler. Yoksa benden korkuyor musun?
Hiç korkar mıyım?
Seviyor musun?
Aman Bayram.
<laughs> Yürü kız. Gel hele gel. Babanın niyeti beni seninle evlendirip arazilerimi sattırmak.
Bize de bütün arazilerimizi satıp şehre yerleşeceğimizi söylüyor.
İnanma Zeynep. Şehirde bu temiz havayı, şu suyu bulamazsın. Her taraf makine gürültüsü. Bir geldiler, kulaklarımız sağır oldu. Kimsede huzur kalmadı.
Hakkın var Bayram. Biz köyde daha mutluyuz.
Aferin benim akıllı Zeynep'im.
Annenin elini öpmek istiyorum.
Öpersin. Bir de yemek yeriz. Yürü hadi kız. <laughs>
Bütün köy delikanlıları benim için deli divane oluyor Bayram. Hepsini geri çevirdim. Ne? Benimle evlenmek mi istiyorsun? Şöyle bir düşüneyim. Peki Bayram, teklifini kabul ediyorum. Ay kalbim pırpır ediyor. Heyecandan bayılacağım vallahi.
Ye kızım ye. Karnınızı iyice bir doyurun. Siz daha gençsiniz.
Sağ ol ana.
Size zahmet oldu.
<laughs> Ne zahmeti kızım?
Kız, sen de yemek yapmasını biliyor musun?
Hem de nasıl.
Bak, on parmağında on marifet.
<laughs> Allah Allah. Hayırdır? Kim acaba?
Buyur kızım.
<laughs> Şey Emine Hanım teyze, anam selam söyledi.
Ha. Ha.
Bu yıl tarhanayı tutturamamış da.
Ya.
Eğer varsa biraz tarhana istedi.
Olur kızım tabii, var.
Kız çekinme ye.
Senin yanında iki günde davul gibi şişerim ben.
Anam senin bu eve gelin gelmene çok sevinecek Zeynep.
Ben de çok sevineceğim Bayram. Şu iş bir an önce bir olsa.
Olacak Zeynep. Kavuşacağımız günler yakın artık.
Ayıp ayıp Bayram, senden hiç ummazdım.
Ne yaptım ki? Şurada oturmuş yumurta yiyoruz.
Anam zaten erkeklere güven olmaz derdi de inanmazdım. Bana umut verip başkalarını evine aldın.
Kim umut verdi sana?
Abla, benden sana kardeş nasihatı.
Abla mı? Yuh! Ufal ufal da evine git.
Bu adama inanma. Sağ gösterip sol vuruyor. Seni de kandırıp batağın içine sürükleyecek. Hayatın mahvolacak.
Al kızım tarhananı.
Artık istemez teyze. Ben zaten tarhanayı bahane edip düğünümüzü sormaya gelmiştim. Alacağın olsun Bayram. Bu dünyada kavuşamazsak ahirette sorarım sana bunun hesabını. <laughs>
<laughs> Bu kız da böyle işte. Her zaman kendi kendine gelin güvey oluyor. <laughs>
Rezil ettin beni be! Kes zırlamayı! Deli danalar gibi böğre böğre yollarda koşturmuşsun. Bütün köyün dilinde. Yakışır mı koskoca Sait Ağa'nın kızına?
Koskoca Sait Ağa'nın kızının üstüne başka bir kız sevmek de bayrama yakışmaz baba.
Bu adamın katli vaciptir. Ona bir kızın namusuyla oynamanın ne demek olduğunu göstereceğim.
Namusuma halel getirmedim baba. Kızın Ayşen bir melek kadar temizdir. Yalnız kalbi yaralanmış bir melek. <laughs>
Abla, ablacığım.
Sana ne oluyor kız?
Ablam çok acıklı konuştu baba. O adamı asmalı. Nasıl ablama acı çektirmişse o da çekmeli.
Ben onun burnundan fitil fitil getirmezsem bana da Sait Ağa demesinler.
Aslan babam.
Ama durun bakalım. Belki Numan Ağa işi halletmiştir.
Sen babana aynen dediğimi söyle. Büyük yemin ettim. Bir daha gelmem istemek için. Kendileri gelsin beni istesin.
Vallahi bilmem ki kabul ederler mi? Ben bir kere söylerim.
İnşallah kabul ederler de hayırlısıyla bu iş olur. Sen de olmasını istiyor musun kız?
İstiyorum Bayramım. Ben gideyim artık, merak ederler.
Hadi hayırlısı.
Allah Allah! Dünya tersine dönüyor galiba. O inatçı keçi ne dedi ne dedi?
Yemin ettim, artık istemeye gelmem. İlle de babam beni istesin dedi.
Fesubhanallah! Yani kız tarafı mı görücü olacak?
Evet baba.
Ne günlere kaldık ya Rabbim.